Herkese yeniden merhaba çocuklar. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Evet, anlaşıldığı üzere de kocaman bir saat hazırladım size. Bugünkü konumuz matematik dersinden zamanı ölçme çocuklar. Benim size bu hazırladığım saat bir analog saat çocuklar. Analog saatte nedir? Böyle 12'ye kadar sayılar vardır. Yelkovan ve akrep vardır. Ne diyoruz biz kısa olana ne diyorduk? Akrep. Hemen yazalım üstüne. Uzun olana ne diyoruz? Yelkovan. Evet, bizim saatlerimizde akrep saatleri gösterir. Yelkovan neyi gösterir? Dakikayı gösterir çocuklar. Bu analog saatimiz, bir de dijital saatimiz var. Dijital saatte akrep ve yelkovan olmaz. Sadece sayılar gösterilir. Evet çocuklar, en başından başlayalım. Bir günümüz hepinizin bildiği üzere kaç saatti? 24 saatti çocuklar. Bunun tam saat 12'yi biz öğle vakti kabul ediyoruz ve öğleden önce ve öğleden sonra diye günlerimiz, saatlerimiz ayrılıyor çocuklar. 12'de saat tam 12'de gün yarılanıyor ve 12'den sonra saat öğleden sonra 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve tam 24 oluyor. Yeni saate, yeni güne geçiyoruz çocuklar. Evet, dediğim gibi 12 tam öğle vakti. 12'den önce olanları öğleden önce diye adlandırıyoruz. 12'den sonra olanları öğleden sonra diye adlandırıyoruz. Mesela saatimiz tam 1 dediğimizde bunu 13.00 diye ifade edersek bu demek ki öğleden sonra olmuş gün. Anlaşıldı mı çocuklar? Bunu etkinliklerimizle daha anlaşılır hale getireceğim. Öncelikle şu analog saatimizin üzerinden biraz daha anlatmaya devam edeyim. Evet çocuklar, bir gün 24 saat dedik ve bir saatte kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. Bunu çocuklar nasıl saate yerleştireceğiz? Bakın 12'ye kadar sayılar var ve bu bir saati 60 dakikayı buraya yayarsak her birinin arası kaç dakika oluyor? 5 dakika. Bakın 1 ile 2'nin arasında 5 dakika sayıyoruz. Bu her bir sayının arasını 5 dakika sayıyoruz çocuklar. Evet, bunları da hızlıca yazalım.
Bunları şimdi neden böyle yazıyorum? Daha iyi anlayacaksınız çocuklar. Çünkü geçen yıl siz 1. sınıfta tam saatleri öğrendiniz. Şimdi işin içine bir de yarım saat ve çeyrek saat girecek. Bakın çocuklar, saatimizi tam şöyle düşünürsek, bakın tam şöyle düşünün. Tam saatin yarısı olmadı mı? Böyle düşünürsek, yani bunları bir çizgi olarak düşünün. Tam saatin yarısı olmadı mı? O yüzden yarım saatlerde yelkovanımız 6'yı gösterir çocuklar. Şöyle olduğunda bakın şu içine aldığı bölge bu yuvarlağın 4'e bölünmüş ve burası da alındığı kısım da çeyrek kısmı değil mi? O yüzden burası da biz bu tarafa geçtiğinde çeyrek geçiyor diye ifade ederiz. Yelkovan bu tarafta olduğunda çeyrek var diye ifade ederiz çocuklar. Bakın burası da tamamen bir yuvarlağın 4'e bölünmüş hali çeyrek kısmı. Ve cidden de baktığımızda çocuklar 5, 10, 15. 1 saat 60 dakika demiştik. 60'ın çeyreği 15 eder çocuklar. O yüzden yelkovanımız böyle olduğu zaman çeyrek var diye ifade ederiz. Peki şimdi saat kaça çeyrek var? Bakın 12'ye çeyrek var. Böyle olsaydı burada ne demiştik? Geçiyor. Kaçı çeyrek geçiyor? 12'yi çeyrek geçiyor çocuklar. Bakın 5, 10, 15 değil mi? Buçuk olsun. Bakın tam yuvarlağımızı tam ikiye böldüm, ortadan ikiye yarım oldu. Yani buçuk oldu. Şuradan da sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Gerçekten de 60'ın yarısı neydi çocuklar? 30. Ve ben bunu 12.30 diye de söyleyebilirim. 12.30 diye de söyleyebilirim. Akrebim sayıyı gösteriyor. 12.30 çocuklar. Umarım anlaşılır olmuştur. Birkaç örnek daha verelim. Mesela şuradan kağıdımı da alayım. Şuraya yazayım. Öğleden önce, şuraya da yazayım. Öğleden sonra. Evet çocuklar, şimdi ben bir saat vereceğim size. Bunun öğleden önce mi, öğleden sonra mı? Eğer öğleden önce ise öğleden sonraki hali nasıl yazılır? Öğleden sonra ise öğleden önceki hali nasıl yazılır? Bunları bir öğrenelim bakalım. Akrep. Evet, akrebimiz her zaman neyi gösterirdi bize? Saatimizi gösterirdi. Akrep 3'ü gösteriyor çocuklar. Ve yelkovanım da Tam 12'yi gösteriyor. Böyle durumlarda ne olur çocuklar? Saat tam 3. Bunu öğleden önce şu şekilde yazabiliriz. Saat tam 3. Peki bunu öğleden sonra şekline nasıl yazarım? Öğleden sonra ne demiştim? Gün tam 12'de yarılandığı için devam eder. 13, 14, 15 diye devam eder. Öğleden sonraki halini de böyle sayacağım. 1 ne oldu? 13. 2, 14, 3, 15. O zaman bu öğleden sonra ne olur? 15, 0, 0 diye yazılır çocuklar. Mesela şöyle yapalım. Akrebimiz 1'i, yelkovanımız 12 gösteriyor. Saat kaç oldu? Öğleden önce 0, 1, 0, 0 diye yazdık çocuklar. Peki bunu öğleden sonra nasıl ifade ederiz? 12'de gün tam yarılandığı için öğleden sonra hemen bir ne oldu? 13.00. Bakın şuraya da ben bir dijital saat çizdim çocuklar. Böyle bir masa saati. Bakın dijital saatte akrep ve yelkovan olmaz çocuklar. Böyle sayılarla gösterilir. Saat 13.00 diyor. Ben bu 13.00 görünce ne anlayacağım? Demek ki saat öğleden sonra 1 diye anlayacağım çocuklar. Evet, gelelim buçuklu saatlere. Çocuklar, buçuklu saatlerde saat artık diğer saate yaklaşıyor demektir. Mesela 2.30'u yapalım. 2.30 saatim 2 ama 3'e de yaklaşıyor. O yüzden 3'e de yaklaştığı için ne olur? 2 ile 3'ün arasında olur. Ve buçuk dediğim için, yarım dediğim için ne olacaktı? Tam saatin yarısını gösterecekti. Yelkovan 6'da olacaktı. Bakın. Akrep 2 ile 3'ün arasında, yelkovan da tam 6'yı gösteriyor. Yelkovan tam 6'yı gösterdiğinde ben biliyorum ki bu saat buçuklu bir saat. Hem şuradan dakikaları sayarak anlayabilirim. Hem de tam dairemin yarısında, bakın tam yarısını gösterdiği için bu buçuk. Evet, saat tam 2.30. 3'e de yaklaşıyor. Ben ne yapacağım? Her zaman önceki sayıyı söylerim çocuklar. Burada saat gidip de 3.30 diyemem. Çünkü saat 2.30, 3'e yaklaşıyor. 2.30 öğleden önce 0, 2, 30 diye ifade edilir. Öğleden sonra bakın 12'de gün tam yarılandı. 13, 14, 14 diye yazıyorum.
Buçuğu da nasıl ifade ederim? 60'ın yarısı nedir çocuklar? 30'dur değil mi? 30 diye yazarım. Bu nasıl okunur? 2,5 diye okunur. Anlaştık mı? Evet, şimdi gelelim bir de çeyrek geçe saatlerine. Saatimiz 4'ü çeyrek geçsin. 4'ü çeyrek geçiyor. O zaman akrebimiz kaçı göstermek zorunda? 4'ü gösterecek. Akrebimiz 4'ü gösterdi. Evet. 4'ü çeyrek geçiyor. Bu taraf ne demiştim? Çeyrek geçiyor. Bu tarafta ise akrep çeyrek geçiyor. Geçiyor. Yelkovan, pardon, yelkovan bu taraftaysa çeyrek geçiyor. Bu taraftaysa çeyrek var çocuklar. Evet, saat 4'ü çeyrek geçiyor. Demek ki benim yelkovanım bu tarafı gösterecek. Bu tarafı gösterecek ama nerede duracak? Sayalım. Tam 12'den başlıyorum. 5'er dakika sayacağım. 5, 10, 15. Bakın çeyrek geçede de çocuklar böyle olur. 4'ü çeyrek geçiyor. Bunu öğleden önce nasıl ifade edebilirim? 0, 4, 15. Öğleden sonraki halinde yazalım. Tam öğle vakti 12, 13, 14, 15, 16. 16, 15 diye de yazılır çocuklar. Şimdi gelelim bir de çeyrek var. 5'e çeyrek var saatimiz. 5'e çeyrek var olduğu için akrep ne olacak? 5'e. 5'i gösterecek çocuklar. Yelkovanda çeyrek var dediğim zaman bu tarafı göstermeliydi. Bakın çeyrek var. 5, 10, 15. Demek ki bu da böyle duracak ki saatimiz şu anda kaç oldu? 5'e çeyrek var çocuklar. Bunu nasıl yazarız? 16, 45. Pardon, burası öğleden sonraki halini yazdık. Burası nasıl olacak? Saat 04:45. Öğleden sonraki hali 16:45 diye yazılır çocuklar. Evet, bu şekilde çocuklar. Zamanla ölçme bu zamanla oturacak. Siz böyle çalıştıkça, düşündükçe bir saat alın, bir saat çizin kendiniz. Böyle benim gibi de çizebilirsiniz. Çalıştıkça oturacak çocuklar. Evet, şimdi dedik ki bir gün 24 saattir. Neden bir gün 24 saattir? Çünkü dünya çocuklar kendi etrafında dönüşüyle bir gün oluşur ve bu bir gün 24 saatte tamamlanır çocuklar. O yüzden bir günümüz 24 saattir. Ve bunu sınıfta da çok bahsediyorduk. Hatta duvara asmıştık. Demiştik ki bir yıl kaç aydır?
12 aydır, bir hafta kaç gündür, 7 gündür, bunların hepsini şimdi bir tekrar edeceğiz. Ama çocuklar aklınızda kalması açısından şöyle bir görselim var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Evet. Bu çocuklar işinizi basitleştirecek bir yöntem. Şöyle yaptığımızda ellerinizi böyle yaptığınızda çocuklar ve yüksekte kalan kemiklerinizi görüyorsunuz. Şimdi başlıyoruz. Buraya ayları düşünürsek bu ay bakın burada da olduğu gibi Ocak. Çukurda kalan ayım Şubat. Yüksekte kalan ay Mart. Yine çukur Nisan. Mayıs. Haziran, Temmuz. Bakın burada kaldım. Buradan devam ediyorum. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Çocuklar bu yüksekte kalanlar 31 gün çeken aylardır. Bu çukurda kalan aylarda 30 çeken aylardır. Ve Şubat ayı da 28 çeker. Bunu şimdilik böyle bilin çocuklar. Ve unuttuğunuzda da karıştırdığınızda da ellerinizi hemen böyle yapın. Buradan başlayacaksınız. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yukarıda kalanlar 31, alçakta kalanlar 30. Burada durdurup iyice inceleyebilirsiniz bu görseli çocuklar. Şimdi ben ufak bir etkinlik hazırladım. Hemen onu sizinle paylaşacağım. Bu sınıfımızın duvarında da vardı zaten. Aşinasınız buna. Bir de tekrar burada yapalım. Siz bu çalışmayı da defterinize yapabilirsiniz çocuklar. Evet, böyle bir kağıttan bir çizdim. Yanına böyle saat, gün, hafta, ay, yıl yazıp şöyle aralarını kestim. Bu biri çocuklar şuradan defterimize yapıştırırsak, bakın şuradan şöyle defterinize yapıştırıyorsunuz. Hem etkinlik hem tekrar edilmesi açısından çok güzel, etkili. Evet. Burada kocaman bir birimiz var. Buradaki her şeyi kapsayacak bu bir. Bir saat. Bir saat. Çocuklar kaç dakikadır? Hemen açıp yazıyorum. 60 dakika. Evet, bir gün kaç saattir? 24 saat. Kapattım. Bir hafta 7 gün. Bir ay 30 gün. Yine bir ayda da kaç hafta var diye kabul ediyoruz? 4 hafta.
Evet, bir yıl 365 gün 6 saat diye kabul ediyoruz çocuklar. Bir yıl 4 mevsim. Bu mevsimlerimiz nelerdi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Ve bir yıl 12 ay. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Evet ve bir yıl 52 hafta. Çocuklar, bu etkinliğinizi defterinize böyle yapıştırırsanız unuttuğunuz yerlerde açıp bakabilirsiniz. Güzel bir etkinlik olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir çalışma kağıdı hazırladım. Bunu da doldurup videomuzu bitiriyoruz çocuklar. Evet. Kağıdımızı bu şekilde doldurduk. Siz de evde böyle boşluk doldurma etkinlikleri yapabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.